Videoma hoş geldiniz. Bugünlük sizlerle bir tane video çekiyoruz. Ama adını bilmiyorum. Açıldığı zaman biz bir yere gideceğiz. İnsanlar bizi öldürüyor. Hı. Aa, gelme. Arkadaşlar yani biliyorsunuz. İstediğimiz şeyi alabiliyoruz. Ben size gösteremiyorum. Aç. Para topla, birazcık paramız olsun arkadaşlar. Dolarlarımızı cüzdanımıza koyak. Cüzdanımıza gitti hepsi. Cüzdan neresi bilmiyorum. İnsanlar toplayamıyor yani. Dolarlar toplayamıyor. Motorumu alayım arkadaşlar. Ben motorumu buraya. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar yani araba alırsanız trafik çıkarsınız. Zaten oradan görürsünüz. Eve doğru gitmeyeceğim ben. Çekil. Arkadaşlar yani bu videonun sonu gelecek. O bir turda siz de bana bir şey yollarsınız. Ben sizin videonuzu izlerim zaten arkadaşlar. Başka bir şey çekerseniz de izlerim. Arkadaşlar yani böyle bir şey var oyunda. Şu an gitmemiz lazım. Arkadaşlar yani bu oyunun yenisi çıkmayacağı için biz herkese üzülüyoruz. Araba çekil, ben yanlış tarafa gidiyorum. Evime gitmem lazımdı. Arkadaşlar. Çekil çekil çekil. Villama gideceğim ben. Arkadaşlar burası villa mı? Villa değil mi? Düzgün ev mi? Yorumlara yazın. Aha evime geldim, yatak odamdan çıkacağız. Elimi yüzümüzü yıkayalım. Hadi bakalım. Bak oğlum. Şöyle. Neden böyle olduğunu anlamadım. Şimdi yıkamaya doğru gittim. Oh, serinledim. Üstümü değiştireyim. Değiştireyim. Aha burası balkonmuş. <gasps> Arkadaşlar şimdi oyun biteceği için yarım kaldı, oyun bitecek. Yani video kapanacak. Yani video kapanacak işte arkadaşlar.
Arkadaşlar, video katılırsa ne olur? Tabii ki oyundan atılırsınız. Çünkü müzikler kötü. Arkadaşlar, görüşürüz. O bir videoma görüşürüz. Bay bay.